Veda edeceğiz sanırım, değil mi?
Evet.
Aslı Şahin bizimle birlikteydi. İlker Oral, Murat Savaş, Şakir Yılmaz müzisyenlerimizi de şöyle hemen takdim etmiş olalım sizlere.
Teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Devamlı ekip arkadaşlarım benim.
Bugün efendim biz programımızı Uzun ince bir yoldayım diyerek tamamlayacağız. Son olarak söylemek istediklerin var mı Aslı?
Evet. Müzisyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Onlar devamlı benimle beraberler. Emektarlarım <laughs> diyeyim size. Onlara çok teşekkür ediyorum. Size çok teşekkürler.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Bugün stüdyomuzda olan tüm konuklarımıza, ekranları başında bizi yalnız bırakmayan tüm izleyicimize gönülden teşekkürler. Yarın saatler <clears throat> 9'u gösterdiğinde yine TRT Avaz ekranlarında buluşmak üzere.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Dünyaya Anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.